Kur'an-ı Kerim'de Yusuf Suresi, baştan sona tek bir kıssayı anlatan tek suredir. Allah bu kıssayı Ahsenul Kasas, yani en güzel kıssa olarak tanımlar. Çünkü içinde imtihan, sabır, iffet, sadakat, affedicilik ve Allah'a tevekkülün en güzel örnekleri yer alır. Hertz. Yusuf'un hayatı bizlere hem dünya hem de ahiret için eşsiz dersler verir. Hertz. Yusuf, Hazreti Yakup'un on iki oğlundan biriydi. Babası onu çok severdi çünkü Yusuf hem güzel ahlaklı hem de yüzü nur gibi parlayan bir çocuktu. Bu sevgi kardeşleri arasında kıskançlığa sebep oldu. Günlerden bir gün küçük Yusuf babasına gelip bir rüya anlattı. Babacığım, ben rüyamda on bir yıldız, güneş ve ayı gördüm. Onların bana secde ettiklerini gördüm. Hertz. Yakup bu rüyanın büyük bir müjde olduğunu fark etti. Yusuf'un ileride peygamber olacağını ve şanının yüceleceğini hissetti. Ancak oğluna dedi ki, yavrucuğum, rüyanı kardeşlerine anlatma. Çünkü sana tuzak kurabilirler. Şeytan insana apaçık bir düşmandır. Fakat kardeşlerindeki kıskançlık büyümeye devam etti. Kendi aralarında plan kurdular. Yusuf'u öldürün ya da onu uzak bir yere atın ki babamızın sevgisi bize kalsın. Sonunda karar verdiler ve babalarına giderek, "Baba, Yusuf'u da bizimle gönder, oynasın, eğlensin" dediler. Hertz, Yakup tereddüt etti çünkü Yusuf'u çok seviyordu ve başına bir şey gelmesinden endişe ediyordu. Ama ısrarlarına dayanamadı. Kardeşleri Yusuf'u alıp götürdü ve haince planlarını uygulayarak onu derin bir kuyuya attılar. Akşam döndüklerinde ise üzeri sahte kanla boyanmış Yusuf'un gömleğini getirdiler ve Yusuf'u kurtlar yedi dediler. Hertz. Yakup bu yalana inanmadı, kalbi evladının hala yaşadığını hissediyordu. Ama çaresizlik içinde artık bana düşen sabırdır. Allah'tan yardım dileyeceğim diyerek Rabbine sığındı. Allah'ın kudretiyle bir kervan gelip su almak için o kuyuya indi. Kovalarını çektiklerinde karşılarına Yusuf çıktı. Hayretle, bu ne güzel bir çocuk dediler. Onu yanlarına alıp Mısır'a götürdüler ve köle pazarında sattılar. Yusuf'u Mısır Aziz'inin hanımı satın aldı. Zamanla Yusuf delikanlı oldu, güzelliği dillere destan hale geldi. Aziz'in hanımı ona kötü bir niyetle yaklaşmak istedi. Yusuf Allah'a sığındı, kapıya yöneldi. Tam o sırada Aziz kapıda belirdi. Kadın iftira ederek Yusuf'u suçladı. Ancak Allah Yusuf'u temize çıkardı.
Buna rağmen söylentiler yayıldı ve Yusuf haksız yere zindana atıldı. Zindan günlerinde Yusuf'un bir özelliği ortaya çıktı. Allah'ın izniyle rüyaları doğru şekilde tabir ediyordu. Yanındaki iki mahkum rüyalarını ona anlattılar. Yusuf doğru tabir etti ve dedi ki, bunları ben kendi ilmimle değil, Rabbimin bana öğrettiği ilimle söylüyorum. Yıllar sonra Mısır kralı tuhaf bir rüya gördü. Yedi zayıf ineğin yedi semiz ineği yemesi ve yedi kuru başağın yedi yeşil başağı yutması. Saray alimleri bu rüyayı yorumlayamadı. O sırada Yusuf'un tabirleri hatırlandı. Kral onu çağırdı. Yusuf rüyayı şöyle yorumladı. Yedi yıl bolluk olacak, ardından yedi yıl kıtlık gelecek. Sonra yine bolluk dönemi başlayacak. Bu yorum hükümdarı çok etkiledi. Yusuf'u zindandan çıkardı, onu hazinelerin başına getirdi. Kıtlık yılları başlayınca çevre ülkelerden insanlar Mısır'a akın etti. Yusuf'un kardeşleri de yiyecek almak için geldiler. Yusuf onları hemen tanıdı ama onlar onu tanıyamadı. Birkaç geliş gidişten sonra Yusuf kimliğini açıkladı. Kardeşleri yaptıkları kötülükten dolayı pişman oldular. Yusuf ise affetti ve şöyle dedi: Bugün size kınama yoktur. Allah sizi bağışlasın. O merhametlilerin en merhametlisidir. Sonunda Yusuf babasını ve ailesini Mısır'a getirdi. Onlar karşısında secde edercesine eğildiler. İşte çocukken gördüğü rüya o an gerçekleşti. Yusuf Rabbine şükretti ve şöyle dua etti. Rabbim, sen bana mülk verdin, bana rüyaların tabirini öğrettin. Gökleri ve yeri yaratan. Sen benim dünyada da ahirette de velimsin. Canımı Müslüman olarak al ve beni salihlere kat. Hertz. Yusuf'un hayatı bize şunu öğretir. İnsanlar ne kadar kötülük planlarsa planlasın, Allah'ın planı en yücedir. Kuyuya atılan bir çocuk, zindana haksız yere atılan bir genç, sabır ve tevekkül sayesinde Mısır'ın azizi olmuştur. İffetini koruduğu için Rabbine yakınlaşmış, kardeşlerini affettiği için merhametle anılmıştır. Bu kıssa, sabredenlerin sonunda kazandığını, Allah'a güvenenlerin asla yalnız kalmadığını gösterir.